Yerinde durma.
Abi koydum onu. Au, au, düşüyor bu abi. Sen var abına. Ha, abını da koyayım. Abına da ver. Abi. Oh, ay, ay başım dönüyor. Ay, gözüm kararıyor abi. Da, daha dayanamayacağım.
Dur oğlum, dur, üstün zekamı kullanacağım. Bak şimdi. Al abini, bunu da koy oraya. Ha bunları da koy bakayım. Ha, on numara kalebadır oldu. Ula ha bu ustalık işini yapıyor ha. Ha bu ustalık işi de var o. Ha, yapıştır oraya bakayım Asımcığım.
Hemen yapalım. Ay. Uy turban geçici o tipi az kala abi.
Üstün ustalık yeteneğimi patlardın yani, kaldır. Şimdi abini dinle, ha buna sıvayı yapıştıracak, alttan yukarı kaymak gibi yapacak.
Doğru doğru doğru.
Sen doğru değilsen kesin bir şeyleri yanlış yapar Asım. Neyse ha böyle koyacak, alttan yukarı sıvayacağım orayı ben. Tamam mı oğlum? Bak şimdi izle abini izle. Bak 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 bak.
Oh abi ne kadar iyi sıvadın ha oraya. Kitap gibi oldu.
Ne kitabı, kağıt gibi oldu kağıt.
Abi bak kalebaturcu Asım gelir. Hemen düşeceğim onu. Tikine tikine ha. Ha?
En doğru.